Değerli dostlar, yeni bir yayından herkese merhaba. HDP eş Genel Başkanı Pervin Buldan Yerel Yönetimler Kadın Konferansı'nda konuştu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Kürt sorunu yoktur sözlerine yanıt verdi. Pervin Buldan'ın açıklamalarına geçmeden önce Ali Babacan'ın bir tweet'i sosyal medyada gündeme oturdu. Ali Babacan attığı tweette çocukların oynadığı alanlarda panzerler geziyorsa, yoğunlukla Kürt vatandaşlarımızın yaşadığı şehirlerde belediyelere kayyum atanıyorsa, ülkemizde hala ana dili hakkı tartışılıyorsa bir mesele var demektir. Bu meselenin adı da Kürt meselesidir dedi Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim gündüz yayınımızda. Değerli dostlar, bizlere destek olmak için beğen butonuna basmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da ihmal etmeyin. Yayınlarımızı da kaçırmamak için abone olduktan sonra yanda çıkan bildirim zilini tüm olarak işaretleyin değerli dostlar. Yerel Yönetimler Kadın Konferansı'nda konuşan Pervin Buldan, bu ülkeyi demokratikleştirecek, özgürleştirecek güç kadınlardadır. Mücadeleden vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Korkmadık, korkmayacağız dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kürt sorunu yoktur sözlerine karşı da kendini tutamadı Pervin Buldan ve bu aymazlıktır dedi.
Diline ve kültürüne yönelik yasaklamalar ile Kürt düşmanlığını kayyum rejiminin temel politikası haline getirdiler. Fakat halkımız ve kadınlar çok iyi bilsin ki bu ırkçı, soyguncu, kadın ve Kürt düşmanı politikaların uygulayıcılarının demokratik zeminde, sandıkta, hukuk zemininde, adalet önünde hesap verecekleri gün elbette ki yakındır. Halkın ne tek bir kuruşunu ne de tek bir hakkını onların insafına asla bırakmayacağımızın sözünü bir kez daha bu konferans aracılığıyla tüm kadınlara iletmek ve duyurmak isterim. Halkın iradesi olmadan geldiler, gaspla geldiler ama halkın meşru iradesi ve demokratik tercihleri ile de gidecekler. Bundan hiç kimsenin şüphesi ve kaygısı olmasın sevgili kadınlar. Evet sevgili arkadaşlarım, kayyum rejimi Kürt sorununda yürütülen inkar siyasetinin de bir sonucudur aynı zamanda.
AKP Genel Başkanı bütün dünyanın kabul ettiği Kürt sorunu hakkında böyle bir mesele yok, biz bu işi çoktan çözdük, bitirdik diyor. Üniversite öğrencilerinin yurt sorununu dahi çözmekten aciz olan iktidar Kürt sorununu çözdük diyor. Evet, bu aymazlığı bir kez daha gördük ve buna tanıklık ettik. Ortada çözülen bir şey var sevgili kadınlar ve bu Kürt sorunu elbette ki değildir. Çözülen şey bu iktidarın zihniyeti ve talan düzenidir sevgili kadınlar. Evet, bu ülkede Kürt sorunuyla birlikte aynı zamanda bir de AKP zihniyeti sorunu vardır. Tabii ki her ikisi de çözülecektir, demokrasiyle çözülecektir. HDP, Kürt sorunu başta olmak üzere bu ülkenin en temel sorunlarının temel çözüm gücüdür. HDP fikriyatı demokrasinin, adaletin, barışın, özgürlüklerin, eşit yaşamın garantisidir, umudu ve cesaretidir. İnkar siyasetinin bugünkü temsilciliğini yürüten AKP iktidarı da bilmelidir ki Kürt sorunu sizin gibi çok rejimler, yönetimler gördü. Gelmiş geçmiş iktidarlar hep aynı yolu izledi. İnkar ettiler, yok saydılar, çözüm üretemediler. Ama sonunda çözülen kendileri oldu. Bugün hiçbirinin esamesi dahi okunmamaktadır. AKP iktidarı da aynı yolun yolcusudur. Kadınlar onları gönderecek sevgili arkadaşlar. Toplumsal barış, Kürt sorununun diyalog ve müzakere yoluyla demokratik çözümü, herkes için adalet, herkes için demokrasi bu ülkenin acil gündemidir. Bu temel sorunlara hep birlikte demokratik siyasetle, toplumsal mutabakatla, kalıcı, adil çözümle bunları üreteceğiz ve çözeceğiz sevgili kadınlar. Evet, tüm sorunların çözüm yolu elbette ki demokratik siyasettir. Tecrit başta olmak üzere bu ülkede yaşanan tüm hukuksuzlukların, yasakların ve baskıların amacı demokratik siyaseti çözüm aracı olmaktan çıkarmaya yöneliktir. İşte bu politikaların karşısında durmanın yolu da demokratik siyaseti her zamankinden daha fazla ısrarla ve inatla güçlendirmekten ve büyütmekten geçmektedir. Bu nedenle demokrasiden, ortak gelecekten, barıştan ve adaletten yana olan herkesin, siyasal ve toplumsal muhalefetin barış ve demokrasi içinde bir geleceğin kurulması için daha fazla ortak çaba içerisinde olması gerekir.
Kadınlar, Kadın İttifakı bu mücadelenin en büyük gücüdür. Türkiye'yi krizlerin içerisine sürükleyen erkek iktidar düzenini değiştirecek güç yine kadınlardır ve kadınların mücadelesidir. Bu ülkeye barışı da, demokrasiyi de, adaleti de, eşit yaşamı da getirecek olan inanın ki biz kadınların mücadelesi olacaktır. Yerelden ilmek ilmek örülen demokrasinin öncülüğünü nasıl ki kadınlar yürütüyorsa, işte eş başkanlık ve yerel yönetimlerimizin bunun en canlı örneği olduğunu bir kez daha hatırlatmak isterim. Tüm ülkeyi demokratikleştirecek ve özgürleştirecek olan da yine kadınlardır, kadınlar olacaktır. Kadınlar bu ülkenin çözüm gücüdür sevgili arkadaşlar. Ülkeyi krizlerle, yalanla ve baskıyla yönetmeye çalışan tekçi, merkeziyetçi, eril düzene karşın biz kadınlar demokratik yerel yönetimler modelimizle gerçek bir demokratik anlayış ve tutumla mücadele etmeye devam edeceğiz. Vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Yılmadık, yılmayacağız. Korkmadık, korkmayacağız sevgili kadınlar. Ve inanın ki eşit temsiliyete dayalı demokratik sistemi kadınlar olarak mutlaka kuracağız. Buna adım adım yaklaştığımızı ve finale doğru ilerlediğimizi de belirtmek isterim. Bizler hakları gasp edilmiş bütün kesimlerin ortak gücü olarak, Kadın Partisi, Halkların Demokratik Partisi olarak başta toplumsal cinsiyet eşitsizliği olmak üzere bütün eşitsizliklerin çözümüne, eşitliğin, adaletin, onurlu bir barışın ve demokratik yönetimin tesis edilmesine talibiz ve bu konuda kararlıyız. Yeterince birikimimiz, deneyimimiz, motivasyonumuz ve gücümüz var. Ülke siyasetinde temsili ve fiili olarak belirleyici bir konumdayız. O nedenle bizler var olduğumuz sürece umut da var olacak, cesaret de var olacak, çözüm ve barış imkanı da var olacak. Geçmişte ve bugün de mücadelemiz kadınların emeğiyle yükseliyor, gelecek de kadınların olacak diyorum. Bu yolda bütün kadınlara, bütün mücadele arkadaşlarıma bir kez daha başarılar diliyorum. Hep birlikte Jin, Jiyan, Azadi diyorum. Hepimize kolay gelsin sevgili arkadaşlar. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Evet değerli dostlar, Pervin Buldan'ın açıklamaları bu şekildeydi. Yorumlarınızı da görüyorum ama gündüz yayınlarımızı bildiğiniz üzere kısa tutuyoruz. Akşamları sizlerle tekrar sohbet edene dek birazdan huzurlarınızda ayrılacağım bir dakikaya. Değerli dostlar, HDP belirleyici faktör olduğu için daha çok Türkiye'nin gündeminde yer edinmeye ve kalmaya devam edecek. Ama sizlere önemli bir hatırlatma yapayım. Pazartesi günü 27 Eylül'de HDP deklarasyon açıklayacak. Tüm gözler, bütün siyasi partilerin gözleri, dikkatleri pazartesi günü HDP'nin açıklayacağı ve 15 maddeden oluşacağı söyleniyor. Yol haritasına bağlı ittifaklardan Kürt sorununa kadar birçok şeyde HDP net açıklamalar yapacak ve o çizgide ilerleyeceğini belirtecek seçimlere kadar. Bakalım neler açıklanacak. Açıklanır açıklanmaz, açıklanınca yani bizler de yayında olacağız. O yüzden değerli dostlar, Bizden TV'yi kaçırmamak için yayınlarımızı beğen butonuna basmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Eğer bildirim alamıyorsanız abone olduktan sonra yanda çıkan bildirim zilini de tüm olarak işaretlemeniz gerekir. Yorum yazan, emek veren, bizi şu an izleyen bütün arkadaşlara da teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Akşam 9'daki yayında görüşene dek bu ve hoşça kalın değerli dostlar. Kendinize çok iyi bakın.